Aşkım, bu güzelliğinin bir formülü var mı? Yani bir formülü varsa biz de öğrenelim, değil mi?
Sağ olsun Aslı yenge bize yeni kıyafetler aldı da.
Ee, hani amcanıza söylemiyordunuz?
Biz söylemedik ki. Kıvılcım bizim yerimize söyledi.
İnanmayacaksınız ama Kıvılcım sayesinde gelebildik. Yani Ekrem amcadan o izin aldı.
Oo, her şey sizin yerinize Kıvılcım halletmiş.
Nefret ki.
Ay Kıvılcım kendine gel artık.
Nasıl gelsin kendine İrem? Ya saçmalama sen de. Kızın bütün planları suya düştü. Yıl sonu balosunun en güzel kızı olacaktı. Ta ki Selinler gelene kadar. E onlar gelince ne oldu? Bir hiç.
Nefret ediyorum bu eziklerden. Nefret.
Salaksın Dilara. Bizim gerçeklere ihtiyacımız yok şu anda. Kıvılcım'ı geri kazanmamız lazım. Bilmem farkında mısın?
E tamam o zaman sen bana bırak. Kıvılcım bak kuş geçiyor. Ee, tamam o zaman. Ben sana dondurma alayım mı? İster misin? Kim yiyecek dondurmayı?
Ay çekil şuradan çekil salak, çocuk kandırıyorsun sanki ya. Allah Allah. Kıvılcım bak hayatım kendine gel. Şimdi bayılmanın sırası değil ki. Ozan elden gidiyor. Daha yapılacak çok kötülük var. Hem sen unuttun mu? Sen koskocaman Kıvılcımsın. Kalk hadi.
Evet aslında doğru söylüyorsun. Hah, şimdilik zaferlerin tadını çıkarsınlar. Nasıl olsa günün sonunda Ozan benim olacak.
Ay konuşmamın bu kadar etkili olabileceğini hiç tahmin etmemiştim. Süperim.
Kıvılcım ben sana dondurma alayım mı?
Salak mısın nesin ya?
Sus ya.
Hani bensiz bir hiçtin, nefes bile almak zor derdin. Ben senin her şeyindim, yalan, yalan. Gözü görmez başkasını, sen ve ben elmanın iki yarısı. Bir ömür boyu beraber, yalan, yalan. Şimdi gördüm gerçek yüzünü. O gün açan çiçekler gibiyiz, yalan, yalan. Öyle saf ki sevgimiz, yalan. Ayıramaz bizi hiç kimse, yalan, yalan. Ölene dek beraberiz, yalan. Açan çiçekler gibiyiz, yalan, yalan. Öyle saf ki sevgimiz, yalan. Ayıramaz bizi hiç kimse, yalan, yalan. Ölene dek beraberiz, yalan. Hani bensiz bir hiçtin, nefes bile almak zor derdin. Ben senin her şeyindim, yalan, yalan. Gözü görmez başkasını, sen ve ben elmanın iki yarısı. Bir ömür boyu beraber, yalan, yalan. Şimdi gördüm gerçek yüzünü. O gün açan çiçekler gibiyiz, yalan, yalan. Öyle saf ki sevgimiz, yalan. Ayıramaz bizi hiç kimse, Yalan, yalan, ölene dek beraberiz. Yalan, açan çiçekler gibiyiz. Yalan, yalan, öyle saf ki sevgimiz. Yalan, ayıramaz bizi hiç kimse. Yalan, yalan, ölene dek beraberiz. Yalan.
Gül açan çiçekler gibiyiz. Öyle saf ki sevgimiz. Ayıramaz bizi hiç kimse. Ölene dek beraberiz.
Yalan, açan çiçekler gibiyiz. Yalan, yalan, öyle saf ki sevgimiz. Yalan, ayıramaz bizi hiç kimse. Yalan, yalan, ölene dek beraberiz. Yalan, açan çiçekler gibiyiz. Yalan, yalan, öyle saf ki sevgimiz. Yalan, ayıramaz bizi hiç kimse. Yalan, yalan, ölene dek beraberiz. Yalan. Hani bensiz bir hiçtin, bir hiçtin.
Selin, sesin karga gibi, farkında mısın?
Ay domates falan yok muydu? Şöyle atsaydık kafalarına.
Ay benim bildiğim senin gibi şarkı söyleyen bazı kuşlar var.
Çık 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 çık.
Kıvılcım ya rahat bıraksana beni, ne istiyorsun sen benden?
Rahat bıraksanaymış ya. Sen merak etme, böyle şarkı söylediğin sürece kimse yanına yaklaşmaz zaten Allah'ın.
Kıvılcım çok biliyorsun ama oradan konuşmak kolay. Gel sen söyle bakalım.
Ay ben senin çıktığın şu sahneye çıkarmayayım, kirletmişsindir orayı.
O zaman ben size bir tane şarkı söyleyeyim.
Söyle bakalım.
Hadi bakalım görelim boyunu.
Efendim?
I will always love you.
Tabii ki. I will always love you. Ayarla hocam.
If I should say I would only be in your Way. So I will go, but I know I'll think of you every step of the way. And I will always love you. I will always love you. You, my darling, you. Mm, bittersweet memories. That is all I'm taking with me. So goodbye, and please don't cry. We both know, I know what you, you need. And I will always love you. I will always love you. I hope life treats you kind, and I hope you have all you dreamed of. And I wish you joy and happiness. But above all this, I'm wishing you love. And I will always love you.
I will always love you. I will always love you. I will always love you. I will always love you. I will always love you. You, darling, I love you. Mm, I'll always, I'll always love you.
İnanılmaz bir ses, muhteşemsin.
Teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim. Hiç ses eğitimi aldın mı? Ya ben ne saçma sapan bir soru soruyorum. Bu kadar güzel şarkı söyleyebildiğine göre kesin almış olmalısın, değil mi?
Yo, almadım.
Ne? Gerçekten mi? Bak, Avrupa'nın birçok kentinde bir sürü ses ve performans dinledim. Ama senin gibi sesine hakim olan ve bu kadar iyi performans yapan birini gerçekten görmedim.
Beni utandırıyorsunuz.
Hayır, seni utandırmakla kalmayacağım, seni bir dünya starı yapacağım.
Dünya starı mı?
Evet, işte bu da benim kartım. Bunu al.
Ya ama...
Hemen cevap verme. İyice bir düşün. Kararını verdiğinde beni ararsın.
Aşkım bir dünya starı olacaksın.
Abicim hemen abartma sen de yani. Ben de bu kadar beklemiyordum ama.
Bu teklifi iyice düşüneceğim.
Ya ben de şarkı söylemek istiyorum.
E git söyle o zaman Nazlıcığım.
Efendim?
Ben şarkı söylemek istiyorum.
Tamam. Al bakalım canım benim. Hadi git söyle.
Bu kaçıncı kapıma gelişin affet diye. Her seferinde bu son dediğin sonunu bile bile. İnandım sana, adam sandım, hata bende. Yeter artık bu kadarı fazla, sana güle güle. Masal anlatma yeter, o saf aşık yok artık. Yeter anlatma, inanmam yalanlarına.
Dandini dandini dastana, danalar mı girdi yine bostana? Daha ne kadar avutabilirsin beni abuk subuk o masallarla? Dandini dandini dastana, danalar mı girdi yine bostana? Daha ne kadar avutabilirsin beni abuk subuk o masallarla? Dandini dandini dastana, danalar mı